Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan pilates dersi yapacağız. Siz de bana eşlik edebilirsiniz. İlk öncelikle bacaklarımızı omuz hizasında açıyoruz ve parmak uçlarımıza dokunup çekiyoruz. Dokunup çekiyoruz. Dokunup çekiyoruz. Şimdi ise sağ kolumu sol parmak ucuma, sol kolumu ise sağ parmak ucuma dokundurup çekiyorum. Bu hareketimiz çapraz hareket. Evet. Şimdiki hareketimiz ise single leg stretch hareketi. Öncelikle bu hareket için uzanmamız gerekiyor. Dizlerimi büktüm. Kollarım yanda. Sol bacağımla sağ dirseğimi birleştiriyorum. Kafamı kaldırıyorum ve dirseklerimi birleştiriyorum. Şimdi sağ bacağımla sol dirseğimi birleştiriyorum. Evet, bu hareketi tekrarlıyoruz. Şimdiki hareketimiz ise jump bunny hareketi. Öncelikle istediğiniz gibi zıplayabilirsiniz benim gibi. Yukarıya doğru zıplayabilirsiniz, yavaş zıplayabilirsiniz, hızlı zıplayabilirsiniz. Şimdi ise küçük adımlarla öncelikle parmak ucundan topu, topuğa doğru zıplamamız gerekiyor. Önce parmak uçlarıma doğru gücümü veriyorum ve zıplıyorum. Şimdiki hareketimiz ise stretch hareketi. Öncelikle bacaklarımı uzatıyorum ve kollarımı parmak uçlarıma doğru dokundurup çekiyorum. Dokundurup çekiyorum. Şimdiki hareketimiz ise leg circle hareketi. Öncelikle uzanıyoruz. Ellerimiz yanda. Tek bacağımızı kaldırıyoruz ve daire çiziyoruz. Sonra diğer bacak. Şimdiki hareketimiz ise turtle hareketi. Bu hareketi yapmak için önce kelebek şeklinde oturuyoruz. Daha sonra kollarımızı öne doğru uzatıyoruz, çekiyoruz. Uzatıyoruz, çekiyoruz. Şimdi sağ kolumu sola doğru, sol kolumu sağa doğru uzatıyorum. Şimdiki hareketimiz ise hundred hareketi. Bu hareket için tekrardan uzanmamız gerekiyor. Ve ellerimi yere değdirmeden ve bacaklarımı da yere değdirmeden aşağıya yukarı doğru hareket ettirmem gerekiyor. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Şimdi sizlerden de video bekliyorum ve sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.